Alan tarama cihazımızla e, burada bir tespitimiz oldu. Şimdi görüntüleme sistemiyle Vaylon M R bir e, görüntüleme cihazımızla burayı biz e, çekimini alacağız. Bu çekimi de paylaşacağız. Şimdi öncelikle e, çekimin nasıl yapılacağı konusunda e, bazı e, detayları sizinle paylaşmak istedik. İlk önce tespit ettiğimiz yeri, mesela biz burayı tespitimiz oldu. Burayı metal dedektörüyle en basiti hemen kısa sürede bir temizlik, yüzeysel bir temizlik. E, çünkü yüzeysel temizlik dememizin sebebi şu: üste gelen ufak metaller e, altta birçok anomaliyi etkilediğinden e, yüzeysel bir temizlik öncelikle şarttır. Daha sonrasında çekim yapacağımız alanın on metre ilerisinden kuzeyden güneye doğru gördüğünüz gibi biz e, şerit çektik. Yani bu nizami bir çekim yapma, yapmamız için, yani doğru bir görüntü almamız için bizim olmazsa olmazlarımızdan birisidir. Yani biz burada herkese bu şekilde ilk önce pusulayla yön tayini, metal dedektörüyle temizlik, e, ondan sonra çekim yapacağımız araziyi, çekim yapacağımız yeri şeritlerle ayırarak nizami bir çekim yapmaktır. Şimdi buradan size herkese tavsiyemiz, gittiğiniz yeri mutlaka mutlaka yön tayini e, ve metal dedektörüyle temizliği mutlaka yapmanızdır. Emin olun bu şekilde temizlik yaptığınız zaman altta ne varsa ekranınıza o düşecektir.
Yanılmaksızın.
Yanılmaz. Yanılmaz. Kesinlikle yanılmaz. Ama e, yön tayini ve metal dedektörü ve e, şerit çekimini biz kesinlikle kesinlikle herkese yapmasını tavsiye ederiz. Çünkü bunlar e, çekimi, <clears throat> doğru çekim için şartları.
Doğru çekimin şartları.
Yani bu bunları bu şekilde uygularsanız altta ne varsa e, toprak altındaki her şey ekranınıza birebir düşecektir. Herkese saygılar.